Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. MEBBİS derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde kurum yetkilisi bilgilerini değiştirme ve güncellemeyi göreceğiz. Şimdi MEBBİS'i açtığımızda sağ üst köşede bizimle alakalı, yani okul müdürü olarak bizimle alakalı bilgi geliyor mu gelmiyor mu? Bilgilerimiz burada. Kendi resmimiz var. Eğer bu resim ve bilgiler bize ait değilse bunu bize ait olarak değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken burada bilgi düzeltme isteği var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Bakın bölüm açılıyor. 62 02 güvenlik kodunu yazıyoruz ve buraya TC kimliğimizi yazıyoruz arkadaşlar. Yani diyelim ki önceki müdürün bilgisi var ise, TC'si var ise kendi TC'mizi yazıyoruz. Mutlaka cep telefonumuzu yazıyoruz ve buraya da e-postamızı yazıyoruz ve değiştir diyoruz arkadaşlar. Ve şu anda bakın bilgileriniz güncellenmiştir diyor. Mutlaka şuradan bununla alakalı işimiz bitti. Sağa tıklayıp yeniden yükle ya da F5 tuşuna basıp sayfayı yenilediğimizde kendi resmimizin gözükmesi gerekiyor. Bu şekliyle yönetici bilgilerini değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bilgilerimizi düzeltmiş oluyoruz.